Birkaç tane öyle serilerin içinde çekip atmadığım videolar var. Seri katil, meri katil. Bu ayı öyle kapatacağız. Önümüzdeki aydan itibaren seri şeye giriyoruz artık. Sistema diyorum yüz bin olduk lan. yüz bin artık şey gerektiriyor yani bir nasıl diyeyim bir resmiyet gerektiriyor. Durun size resmiyetimi göstereyim. Resmiyetimi bulabilirsem göstereceğim ama bulamıyorum gibi. Artık bayağı pro bir kanal olma yolunda doğru ilerliyorum. Yazdığımı da okuyamıyorum. İşte resmiyet budur kardeş. Artık YouTube... Oğlum yazıda okunur bir halde ya. Kameranın iyi olması ne kadar güzel bir şeymiş. Gördünüz mü? Planlama yapıyorum. Kanal planlaması. Pro çalışmaya komple geçtim. Önümüzdeki ay inşallah onları çekeceğim. <laughs> Abi bin seksen p olursa bıyık tellerinin hepsini sayma challenge yaparım. Doktor olarak çalışıyorum şu an.